Evet, Karaula köyündeyiz. Ayvazdede etkinlikleri için geldik. Ee, burası başlangıç noktası. Buradan atlar hazırlanıyor. Hareketimiz buradan olacak. Donyi Vakıf'a doğru yola devam edeceğiz.
Evet, merhabalar. Ee, bu sene İnegöl Atlı Spor Kulübü olarak beş yüz on beşincisi düzenlenen Ayvazdede Şenliklerindeyiz inşallah. Hatta Ayvazdede'yi anma törenlerindeyiz. Ee, şu an tören alanındayız. Ee, bayraklarımız Ahmet Sert, Ömer Sert ve ben Talha Ekmekçi inşallah burada Türkiye'yi temsil edeceğiz. Ee, yaklaşık yüz elli yıl sonra e, ilk defa bir Türk e, topluluğu katılıyor buraya. Geçtiğimiz sene e, İnegöl Atlı Spor Kulübü olarak katıldık. Bu sene de ikinciye katılıyoruz inşallah. Güzel bir e, anma töreni olacak. Burada yeni değişik atlarımız var. Çeşitli her bölgeden insanlar geliyorlar buraya. Bu sene de yeni bölgelerden gelen yeni atları da görüyoruz. Burada da e, birçok farklı bölgeden gelen atlı birlikler var. Ay var. Hayır. Hazırlıklarımızı tamamladık. E, atlarımızı da hazırladık. Şimdi e, ilk konuşmalar falan yapılacak. Onları bekliyoruz. Ondan sonra inşallah yolculuğumuza başlayacağız.
Alacak mıydın? Ay erzak. Erzak alacak mıydın? Evet arkadaşlar, bizim İnegöl Atlı Spor Kulübü geliyor. Türkler geliyor, bekliyoruz. İnegöl Atlı Spor Kulübü Türkler olarak temsilen geldiler. Evet arkadaşlar, bizim ekip.